Pis.
Limano arabasında. Boru berdi, yani.
Ne, ne, boru hurêm derê, wela ser berda.
Yükün berdi.
Ma vîje kerd pir.
Ne ki?
Ma kemer tede kerd pir.
Kemer.
Ya.
Borî teng e, teng.
Ya.
Bay aw tey cane bena. Borî. Buyurun.
Efendim amca.
Siz kaç kişisiniz?
Altı.
Şimdi. Kardeşler, boş verin ha, çayınızı için ya.
Kumru yapar, bir tane çıkar.
Böyle kamera o kararmasına fotoğraf alıyor mu?
Alır.
Alır.
Hacı, Zeynep.
Başında.
Tamam, tamam.
Bunu da kalbi dedik ya.
Hangisi? Yani en genç olan Zeynep abladır.
Yok, en büyükleri.
Öyle mi?
Buyur amca.
Amca, gene sana sordum. Ferit'tir, Ferit.
Ferit.
He.
Ferit, Ferit.
Ferit efendim. Hele gel, çay soğuk oldu, çay. İyi, hava şi.
Çay xo bisme. Bire.
Kaç lira kalsın?
Baba, çay bisme.
Lira kalsın.
Ti bîya rahatsız.
Abi çay bisme.
Ne, ne?
Ti kona nu pozena, nejnî?
Çî de, de, de. Zara mi de de. Zara mi.
Metin, biraz daha aşağı gelsin.
Bu tarafa mı?
Yok, böyle, böyle, böyle gel.
Ne?
Bir 70-200 versene İlhan, İlhan. Ya çantayı sırtına indir ha. Yarı gölge yarı güneş ya, çok kötü.
He, kinc estê, zere de îson çin o.
Şimdi
Hele bir ser, hele bir ser.
Tek pencereli ev. Malımızı sattık işte. Evimizin ışıklandırmak için tek bu paneli aldık yani.
Yani evinizde güneş enerjisi var, değil mi?
Var yani, sadece bir güneş enerjisi var. Başka da bir şey yok yani.
Yani teknolojiye dair sadece güneş enerjisi mi var?
Sadece güneş enerjisi var. Başka hiçbir şey yok yani.
Evde televizyon var mı?
Yok, televizyon yok, hiçbir şey yok. Sadece Bir lamba yanıyor işte evin içerisinde.
buzdolabı?
Başka da bir şey yok yani. Sadece
televizyon, radyo, başka bir şey yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şeyimiz yok yani, televizyon yüzünü göremedik ya bugüne kadar. Sadece iki tane, üç tane lamba yanıyor evin içerisinde ama bu, o da yani evde ışıklandırmak için yani. Yani bugüne kadar ne telefonumuz vardı, ne ceyranımız vardı, ne televizyonumuz vardı. Yani elektrik malzeme görmedik bugüne kadar.
Başka?
Devlet bize yardımcı olsun. Ev yok, 300 senenin evidir artık. Taş taşın toprak, taş duvarıdır, taş duvarı, taş artık taş birbirinin üzerinde durmuyor. Bize ev yapsın. 300 senenin evidir, bize ev yapsın, kurban olayım.
Sizin elektriğiniz de yok, yolunuz da yok, değil mi? Elektrik, yol da yok.
Ha, suyumuz yok. Ceyranımız yok, yolumuz yok. Herkesin kapısına ceyran gelmiş, yol gelmiş. Herkesin evine su almışlar, herkese çatı yardımını yapmışlar. Herkesin yolun üzerine köprü yapmış, borular koymuş. Bize hiçbir şey yok. Cenab-ı Allah seni Çocuklar okulun yüzünü görmemiş. Televizyonu görmemiş. Ceyran yok. Bir şey yok. Televizyonu neyle görsünler? Ceyran yoktur ha. Ceyran olsun ki ben de televizyon alayım.
Ti na dewe ra şiya ça yek?
Nere
Nêşan
Ma nêşime okul, okul nêdîyo?
Qe nêşan ca.
Hiç televizyon izledin mi?
Yok.
Ma ne televizyon nêdîyo?
Televizyon merezyon ma nêdîyo.
Qe televizyon nêdîyo ki? Cenab-ı Allah ayan beyan.
Sima wazenê ke şêrê mekteb?
Yalan değil. Hiç televizyonu hiç görmemiş.
Şêrê zobî ca wazenê?
Ya, ya.
Ama en qesey ke.
Siz niye Türkçe öğrenemediniz?
Sima çayê tirkî nêmusay?
Türkçe, babamız Türkçe bilmiyor, anamız Türkçe bilmiyor.
Okul nêdî tane ki qe Tirkî.
Ha, bir kere okul ki Tirkî bimusê.
Abi benim bu kardeşlerim okul yüzünü görmediler. Yani şehir yüzünü görmemişler yani. Şehire gitse yolunu çıkaramaz. Yani şehirde kaybolurlar. Ne yaptığımızı şaştık yani. Burada mı kalak, şehire mi gidelim? Şehire gidek yolunu çıkaramaz.
Okula gitmek kışın burada yol 6 metre kar yağıyor. O yollar kapalıdır. Nasıl okula gitsin gelsin?
Çi wazenê? Televîzyon wazenê, ceyran wazenê, vazirê.
Elbise mi istiyorlar, ne istiyorlar? Bir sor.
Elbise.
Bir sorsana.
Ma rê bonu bije.
Bonu bide ma vazê. Ya bonu ma rê yardım bidere ma.
Ne istiyor Metin?
Diyor ki işte ev bize yapılsın, yardım verilsin. Beş tane kardeşimiz var abi, şu an dışarıdadır. Onlara ulaşamıyoruz. Yani nerededir, nerelerdedir hiç haber alamıyoruz bunlardan. Beşimiz de buradayız yani.
Onlar kaç yaşında gitti sizin yanınıza? Nasıl gittiler biliyor musunuz?
İki tanesi çocuktu. Diğerler zaten büyüktü. İki tane küçüktü gitti.
Bir tane
Kaç yıl oldu hatırlıyor musun?
O hepsinin büyüğü olan.
20 yıl oldu yani, 20 yıl geçeli oldu yani.
Hiç ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyor musun?
Yok, ulaşam. Ne onlar bizi arıyorlar ne de biz.
Yani sağ mı, ölmüş mü bilmiyoruz. Çocuklar, <clears throat> o büyük oğlum üç tane bacısını aldı, İstanbul'a gitti. Benim İstanbul'da artık o olanda hiç haberimiz yok. <clears throat> Diye 30 sene oluyor ya. O kızlar da herhalde iki tanesi kocaya gitmiş. O birisi de bekar kız da o bacıların yanında.
Hiç haber alamıyor musunuz?
Ha, haber alamıyoruz.
Ra şî, tu toa kotî ro to vîr, toa to pers kenê?
Kunê ra mi vîr, ma ra mi vîr nêkunê.
Ma to pers...
Doman qe ma pers nêkenê ke.
Vaze kunê ra ma vîrî.
Ya çond serrî şî?
Hemen hemen 30 sene var ya.
Niyazîye bak qesey kero.
Çutir nas kena? 20, 30 serre avê şî.
Nas benê benim.
Nas kin kin.
Ya.
Erkan Ber, şimdi yeşinden efkar. Ya, ya.
Ma Erdoğan ni? Hiç kelime de baba.
Amca, senin bu evin çok eski, çok.
Ya o 300 senenin evidir ha. Daha topraklı ev, 300 senenin evi. Bu ev hiç kalmamış bir yerde. Hiç dünyada topraklı ev var mı bre? Bir yerde. Var. Yok. Hiç topraklı ev hiçbir memlekette yok ya.
Bir numara baktım, burada nasıl görünüyor? Bir tane de ben çekeyim. Ben bölgede dağcılık yapıyorum. Tesadüfen buradan geçerken böyle dağda yerleşim birimlerinden uzak böyle bir ailenin olduğunu gördüm. O anda biraz konuştum. Gittim, daha sonra arkadaşım Haydar hocamla beraber bir ziyaret edelim aileyi dedim. Etkilendim. Daha sonra Haydar hocamla geldik. Ziyaret ettik. Çok zor, zor koşullarda, inanılmaz ilkel koşullarda yaşadıklarını gördüm. Eve döndüğümde çok rahatsız oldum. Yani gece uykularım kaçtı ve gazeteci arkadaşlara ne yapabilirim diye düşündüm. Yani benim getireceğim erzak ya da Geçici bir malzeme, onlara geçici bir şeydi. Daha sonra arkadaşlarıma söyledim, gazeteci arkadaşlarıma rica ettim. Arkadaşlarım da kabul etti. Ve şimdi geldiler işte. Böyle bir.
Nasıl?
Dağcı olduğunuz için buranın rakımı kaç?
Bu şu anda evin bulunduğu yer yaklaşık 2550 rakım. Yani Dersim'de ya da sınırda burası Yedisu, Pülümür, Tercan üçgeninde bulunan bir yer. Yani bu rakamda yaşamak imkansız yani. Mümkün değil.
Hele kışın düşünürsen.
Ya kışın burada teyzenin, amcanın anlatımı yani yaklaşık 4-5 metre kar yağıyor. Burada un 5-6 ay kapalı kalıyor. İşte unlarını getirip içeri koyuyorlar. Un, patates, elektrik yok, televizyon yok. Hayatlarında mesela kadınlar hiçbir zaman televizyon görmemiş. Bir iki kez köye inmişler. Televizyon izlerken gözlerini kapatmışlar. Yani çok etkilendim diyeyim. Ya yazık, adam çocukları burada öldürmüş ya, yazık. Yok. Neresi?
Çok zor şartlarda yaşıyoruz. Yani biz ve veya hayvanımız olsun. Yani bu şartlarda yaşamak da çok zor oluyor. Yani vicdanı olan bize bir el atsın, bize bir yardım etsin. Yani bu şartlarda artık yaşamak artık zor oldu. Yani artık gücümüz yok yani yaşayamıyoruz bu şartlardan yani.
Hüseyin Taşer ve 10 çocuğu bu evde doğdu. 80 yıldır bu evde yaşıyorlar. 10 çocuktan 5'i küçük yaşta buradan ayrıldı ve 30 yıldır haber alamıyorlar. Hüseyin Taşer ve 5 çocuğu şimdi bu evde yaşıyorlar. Çok ilkel şartlarda yaşıyorlar. Teknolojiye dair hiçbir şey yok evde. Televizyon, telefon, elektrik hiçbir şey yok. Burada hayvanlarla beraber yıllardır yaşamlarını sürdürüyorlar. Hüseyin Taşer'in yanında olan çocukları Ayten, Hüsniye ve Metin hiçbiri okul yüzü görmemiş, hiçbiri televizyon görmemiş, hiçbiri telefon görmemiş. Teknolojiye dair hiçbir şeyi bilmiyorlar. Ana dilleri olan Zazaca'nın dışında da hiçbir dili bilmiyorlar. Türkçe konuşamıyorlar ve Türkçeyi de anlamıyorlar. Bu gençler, bu hayatlarını okullara gitmeyen bu gençler diyorlar ki birileri bize el atsın. Hüseyin Taşar'ın 10 çocuğundan 5'i yanında yaşıyor. 5 çocuğunun hiçbiri okula gitmemiş, teknolojiye dair hiçbir şeyi kullanmamışlar ve köyün dışına bile çıkmamışlar. Okul görmeyen, teknolojiyle tanışmayan bu gençler diyorlar ki birileri bize el atsınlar. Biz daha ana dilimiz dışında Türkçeyi bile bilmiyoruz. Lütfen bize yardım edin diyorlar.